Ben aslında Bayburtluyum ama Amasya'yı keşfetmeden önce İstanbul'da bir firmada, tekstil firmasında planlama departmanında çalışıyordum. Bir hafta sonu gezisi planlamıştık arkadaşımla birlikte. Amasya'ya geldim, şehri çok sevdim ve tesadüf eseri şu anda çalıştığım seyahat acentesinde iş başvurusunda bulunup o gezi esnasında burada kalmaya karar verdim ve 12 yıldır da buradayım.
Yani burada bir tarih yatıyor. Yani diğer şehirlerimizde de tabii ki vardır ama bayağı bir eskinin kültürünü yaşatılması ve bugünlere kadar hiçbir şekilde bozulmadan gelebilmesi önemli bir konu.
12 yıl öncesinde aslına bakarsanız Amasya'da ırmak kenarında bugün gördüğümüz manzara çok da yoktu. Evler henüz restore edilmemişti. Sokak, Yalıboyu sokağı çok aktif bir şekilde ziyaretçi almıyordu. Gondol turları yoktu, bir ışıklandırma yoktu. Biraz daha karanlık bir şehirdi. Tabii ki 12 yıl içerisinde gelen turistlerin tepkilerini de görebiliyorum sektörde olduğum için. Çok etkileniyorlar.
İçinde bulunduğumuz sokağın ismi Haziranlar Sokak, Hatuniye Mahallesi. Amasya'daki yerel halk burayı İçerişehir olarak bilir. Burada ne olduysa 2000 yılından sonra oldu. O yıllardan önce insanların pek tercih etmediği, sadece mahalle sakinlerinin burada kaldığı bir sokaktı. Ama 2000 yılından sonra turizm adına, Amasya'da turizm adına yapılan çalışmalardan sonra Amasya'nın en çok turist tarafından ziyaret edilen sokağı haline geldi.
Bir dokunuş, böyle sihirli bir dokunuşla böyle 10 yıl içerisinde kısa bir sürede çok modern, çok keyifli hem de otantik bir şehir haline getirildi. Evet, bu desteklerle hem devletin hem ajansların destekleriyle gerçekleşti diyebilirim.
Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı'ndan bu konuyla ilgili, Amasya Turizm'le ilgili destek aldık. Konağımızın bir tanesini ve mevcut konaklarımızdan birkaç tanesinin eşyalarının değişmesi, ekipmanlarının yenilenmesi ve bir konağın tamamen yapılması için destek aldık. Tıpkı bu sokak içerisinde ve Amasya'daki diğer işletmelerin yaptığı gibi.
Amasya'nın turizm başlangıcı çok eski değil. 2000'li yılların başı itibariyle başlamış. İşte 20 sene olmuş. 20 senede de çok güzel şeyler yapıldı. Devletin tabii katkıları var. İşte Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın çok büyük katkıları var.
Yani bu işte kalenin ışıklandırılması, efendim Hatuniye Mahallesi'nin ışıklandırılması, Yeşilırmak'ın önünün kesimi, işte gondollar, bu Yeşilırmak'ın temizlenmesi bir defa fevkalade. Pırıl pırıl şu anda tam yeşil akıyor. Tabii turizm için de bunlar önemli şeyler.
Çok ciddi gelişmeler aslında ve insanlar eskiden hani günübirlik gelip şehri gezerken şimdi kalmak istiyorlar. Hem gecesi hem gündüzüyle çok farklı bir ambiyansı var. Gece Kralkaya mezarlarının, kalenin ve Yalıboyu evlerinin ışıklı bir şekilde görünmesi daha etkileyici.
Buranın mimari açıdan hem turistler açısından hem gelen şehir içinden gelen insanlar açısından bayağı gösterişli olduğunu düşünüyorum.
Eğer elinizdeki malzemeyi iyi kullanamazsanız, iyi tanıtamazsanız, modernizasyonunu sağlayamazsanız fazla yol kat edemezsiniz. Bu anlamda aldığımız desteklerle bunu yapmaya çalışıyoruz. Daha fazla insanı getirmeye ve daha fazla insanın Amasya'yı ziyaret etmesine katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Burası bir kere gelip sayfası kapatılacak bir şehir değil. Bir fotoğraf karesinde 3-4 medeniyetin eserini görebileceğiniz bir şehir. Yaşanmışlığı olan, ruhu olan bir şehir. Kesinlikle ve kesinlikle bu şehri, bizim sloganımız da bu, görmedilerse daha en güzelini görmediler diyebilirim.
Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle Şehzadeler Şehri Amasya turizme kazandırıldı. Son 5 yılda kente gelen turist sayısı 2 katına çıkarken konaklayan turist sayısı %60'dan fazla arttı. Kentin ekonomisine can geldi. Yüzlerce yeni istihdam sağlandı. Hedef, Amasya'yı turizmde daha yukarılara taşıyabilmek.